Selam dostlar. Karşınızda canavar Batmobile. Bununla bir kurtarma harekatı yapmaya niyetliyim. Bir sürü araç aldım, denedim. Kurtaramadığım aracı Batmobile'le kurtarmaya gidiyorum. Bakalım Batmobile çıkarabilecek mi? Ama bu ağaçlar demin yoktu burada. Bak, Batmobile halletti. Batmobile ağaç dinlemiyor. Parçalıyor, atıyor. Bunu da parçala Batmobile. Allah ya. Ama ben ağaç demiştim bunları, dememiştim. Oo, iyi drift yapıyor ha. Hoho. Hala devam ediyor. Tam bir drift canavarı Batmobile. Bu arada Batmobile'le yük taşımamı istemiştiniz arkadaşlar ama çok ağır yük taşıyamayacağız gibi. Çünkü buna kancalı römork bağlanıyor. Oyunda ağır olduğuna emin olduğum tek yük vardı. O da buna bağlanmıyor. Ama yine ona yakın bir şeyler ayarlamaya çalışacağım. Bilginiz olsun. Ee, böyle sekizli falan. Römork ayarlayacağım, böyle güçlü büyük bir römork. Onunla halledeceğiz bu işi. Ama şu an kurtarma harekatı. Aa, burayı ben üç tırla denedim. Görmüşsünüzdür. Hiçbiriyle şu aracı buradan çıkaramadım. Şimdi bunun son haddine gelmiş Batmobile'le denemek istiyorum. Şimdi şunu şu şekilde yapalım. Viteslerimizi açalım. Ama oradan değil. Batmobile'i de bağlayalım. Evet arkadaşlar, ne diyorsunuz? Yorumlara yazın. Batmobile bu aracı çeker mi? Ben bunu iki araçla denedim. Hiçbiri çekmedi. Ve yorumlara belirtin. Biz de başlıyoruz. Haydi bakalım. Kazamız mübarek ola dedik. Bu tarafa değil ama. Şöyle şu şekilde olsun dedik. Bu iş böyle olmayacak.
Şu aracı bir ayarlayalım. Batmobile'in güzelliği her yerden geçiyor olması. Şimdi gelelim. Abi Batmobile. Şaka mı bu? Batmobile takla attı. Peki bunu buradan çekebilir miyiz? Abi Batmobile çok güzel, güçlü bir araç. Önüne ağırlık taksaydık iyiydi. Ağırlık yok. Batmobile çeker. Şu ön tekerlekler bir değse yere çekecekti. Hadi koçum. Hadi koçum. Aslan parçası. Lastikler değdiği an çekim gücü artıyor. Bak bak bak. Batmobile'in şunun haline bak be. Lan neylerle neylerle uğraştık. Bir Batmobile etmediniz lan. Ben de inanmıyordum işin açığı. Biraz da Batmobile'i şöyle yapalım. Şöyle çeksin Batmobile'i. Evet tamam. Şimdi madem öyle dönüş. Dönüş de yukarı olması lazım ya. Ben bunu nereye götüreceğim? Ben bunu nereye götürüyorum? Herhalde garaja. Herhalde garaja ya. Tamam. Gelelim otomatik bir manuel.
Şunu bir çıkaralım. Batmobile'i bir çevirelim. Dönmüyor abi. Abi hiçbir aracın çıkaramadığını çıkardık be Batmobile'le. Çalıştı mı? Batmobile bu işi biliyor. Yapıyor be. Yapıyor bu sporu be. Oğlum çok kayıyorsun ya. Kaymadan normal normal götür. Şuna bak ya. Ne oluyor? Düzlüğe geldik ya, her şey rahat oldu artık. Ulan araç bana gelip vuracak. Lan araç bana gelip vuracak. Ne Batmobile ama ya. Canavar canavar. Bir boşluğa giriyor bir şey yok. Ben anlamadım bu arabayı. Rampa aşağı geldi mi? Aha baba vuruyor vuruyor vuruyor. Vurdu. Şimdi artık gelemez. Auto'yu aldım. Yandık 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 yandık. Bu şekilde olmaz bu iş ya. Çok olmaması lazım. Uy, uy. Oğlum yapma yapma bunu bana. Yapma. Oğlum. Batmobile'in içi çok güzel ya. Şu içe bakın ya, şu tasarıma. Nasıl dikiz aynası yok. Arkayı göstermiyor. Seni çıkardığımı hala inanamıyorum ya. Lan seni şu Batmobile'le çıkardım, o koca araçlarla çıkaramadım ya. Daha bir şey demem. Kanka vurma yani, bak vurma. Geliyorsun. Arkadan arkadan bize dayıyorsun. Ayıp. Ayıp, çok ayıp. Ha doğru, kara yüklesem vuramaz. Kara bindir. Batmobile'in gücü adına.
Vay arkadaş. Günü akşam ettik ama Batmobile bu görevi de başardı. Batmobile, Batmobile. Arkadaşlar bununla galiba çekebileceğim en ağır yük bu. Niye diyecek olursanız olmuyor çünkü. Hani oğlum bak tepeme de çıkaydın. Seni şuraya getirdik, teslim edik. Yaptığın işe bak, hiç yakışıyor mu? Abo! Yeni kamyon keşfedildi. Batmobile. Bu iş tamamdır. Garaja taş. Remork almaya deneyelim. Bu canavara. Remork'ta nasılmış görün. İkili. Dörtlü. Hep kancalı römork alabiliyoruz bunu. Anlaşıldı. Kancalı römorkta da en babası şu. Buna dağıtabileceğimiz yük nedir? Dur ama şu römork. Nereye atacağız? Sondaj makinesinin işte yüksek sele gerekiyor. Bunda da olmadığı için bundan götüremiyoruz. Metal kiriş ağır olur ha. Metal kiriş. Buradan bayağı uzakmış. Burada ne var? Büfe römork varmış. Vay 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 vay, bir sürü havaalanı. Büyük boy kargo. Hadi bunu bununla alalım. Bakalım nasıl olacak. Onu da inceler. İşimize devam ederiz arkadaşlar.
Şimdi buradan sağ mı dönüyoruz, sol mu dönüyoruz? Sağ da olur, sol da olur. O zaman sağ yapıp sağ yapalım. Yani buna takılabilecek en büyük yükü taktık. O da bu. Döndü. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Hadi canım. Hadi canım. Evet. Oradan buralara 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 takılmadan. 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 Havaalanına geldik. Kankalar benim havaalanına girişim serbest değil mi? Devrilecektim az kalsın. Şimdi ben ne yapıyordum? Ne o görev ne diyorduk? Siyasi. Siyah vadi. Tamam. İzlemeyi başla. Büyük bay kargo. C diyelim. Sondaj ekipmanına bak. Büyük boy kargo. dört. Bitti. Şimdi büyük boy kargoyu da nereye teslim edeceğiz biz? Buraya mı? Buraya işte ro- rotasyonumuz. Gel yakıtımızı da al çık. Oho, işimiz var. Biz bunu anca buraya teslim edelim. Vay be. Uçak pisti gibi yer. Lan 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 lan. Araç sıkıntı. Abi yok. Araç yok yani. Kargo var, araç yok.
Hayda. Ya bir ağaca da mı yenildik ya? Biz ki nerelerden gelme bir adamız. Biz ki Batmobile'iz. Devrilmezsin değil mi? Yükü devirmeden götürürsün değil mi Batmobile? Bir de böyle bir problemimiz var Batmobile. Yükü devirmemen gerekiyor. Düzgünce götürmemiz gerekiyor Batmobile. Bu yükü doğru düzgün taşımamız gerekiyor. Kayıyoruz. Kayıyoruz. Hiç hoş değil dedim sana. Çok atik. Batmobile çok atik gidiyorsun. Ben halledeceğim bu işi. Halledeceğim. Halledeceğim. Kargonun ilk aşaması. Oo. Bu aracın taşıyabileceği en fazla yük. Arkadaşlar şuna karar verdik. Ağır gideceğiz biraz. Batmobile gitmiyor diğer türlü. Taşınmıyor. Yük mük taşıyamıyoruz. Şuna bak ya. Batmobile'le yük taşınmıyormuş. Neymiş? Batmobile'le yük taşınmıyormuş. Batman boşuna kahramanlıkları Batmobile'le yapmıyormuş yani. Yük için elverişli değil. Hızlı, hızlı bir araç. Bayağı hızlanıyor ama bu sefer de arkadakini zapt edemiyoruz. O yüzden mecburen bu şekilde. Depoyu da yaraladığımıza göre gider ayak yakıtımızı da dolduralım. Bakalım neler olacak. Çok da paramız gitmemiştir umarız yakıta. Yani anca kazanıyoruz zaten. Kazandığımızda yakıta vermeyelim. Oy. Batmobile çok sıkıntılısın be kardeş. Basamıyorum seninle. Takla atarsın valla. Yük mük kalmaz. Hiçbir araçta bu kadar zorlandığımı hatırlamıyorum ya. Tam bak götürüyor. Çekiyor. Harbiden bir Batmobile. Yani şu ana kadar kaldığı zorlandığı bir şey görmedim. Yani gördünüz videonun başında çıkardığım tırı ya kıpraştıramadım bile yani. Önce iki tane tırla denerdim. İkisi de kımıldatmadı bile. Tabi size onların videosunu atmadım.
Neler neler denedim. Olmadı. Bu, bu canavar çekti götürdü ya. Harbiden canavar. Ama işte önü biraz hafif. Önünü biraz daha ayarlamak lazımmış. Tehlikeli. Hızlı gidince zapt olmuyor ya. Arkadan yük bizi kontrol ediyor arkadaşlar. O yüzden bu hız ideal. Yoksa yani az bir yolumuz kalmışken perte uğramayalım. Bir deneyek mi lan? Bir deneyek mi lan? Batmobile gidiyor buralardan. Bir Batmobile dedim size, yük çekiyor. Bir yerde bir şey olmuyor ki. Oğlum hadi lan, hadi lan, hadi lan. Çok sıkıntı. Şaka mı? Abo. Şaka ki ne şaka. Devirmeyiz değil mi lan? Abi gitmiyor ya. Çok sıkıntı. Hadi koçum. Hadi Batmobile. Allah'ım. Aldığımız işe bak ya. İyi köprüye sığıyor hiç olmaz. Araç götürüyor, bu işi yapıyor da. Bir tık hızlı artık. Evet geldik. Finale geldik. Finale geldik. Şu görevi teslim edelim de. Başka bir şey istemiyorum. Çok iyi. Ve ilk bölüm tamam. Arkadaşlar diğer kısımlar diğer bölümlerde olacak. Diğer bölümlerde kalan malzemeleri de taşıyacağız. Şimdilik görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Beğenip abone olmayı da unutmayınız lütfen.